Şampuanımızı içine su ekleyerek hazırladık.
Hangisi bunun kuru?
Alt haznesine su dolduracağız.
Ne bileyim ben. Doğdu.
Maksimum yağısına kadar dolduruyoruz. Tarafını yerleştirelim.
Ben ben adam.
Şu üst haznesini çıkarıyoruz. Bu motoru koruyor. Yıkamada köpürmemesi için şu kısmı çıkarmamız gerekiyor.
Aa, nasıl kopardı ha?
Evet, çıkardık bu parçayı. Ee, bu koku solüsyonunu bu süngerlere damlatıyoruz. Ortam havasını temizlemek için. Biz yıkama yapacağımız için köpük kesici damlatacağız. Bunun içerisine şöyle bir iki damla yeterli. Kapak yeterli oluyor. Bunu da takıyoruz. Motoru koruyacak.
Yani. Bu olmadı.
Nerede o?
Bunu da motoru takıyoruz.
Nerede?
Şey, öbürkü nerede?
Aha.
Tamam, bu da buranın işte.
Ah, şimdi oldu.
Gene ben ya. Hı.
Evet, yıkama başlığımızı da taktık. Bu koltuklar için. Bu kuru süpürme için. Bu kuru süpürmenin şeyi. Bunlar da ara koltuklar için. Halı yıkama için ilk bunu açıyoruz. Daha sonrasında bunu açıyoruz.